Bak iki tane soru var. Beni mahvediyor. İkisi ayrı uçlardan sorular. Ama bence genel olarak aynı yöne gidiyorlar. Bir, birine bir şey anlatıyorsun, anlatıyorsun mesela, tamam mı? Böyle yapıyor. Ya şimdi cinsiyet de belirtmek istemiyorum ama. Neyse.
Kadın.
<laughs> Evet.
Kadın yapıyorsunuz siz. Beyefendi. Şununla anlattın ya.
Evet. Ya tamam neyse.
İnanılmaz.
Şöyle bir şey, sen çok ciddi bir şeyler anlatıyorsun, anlatıyor şey.
<laughs>
Şöyle bir cevap geliyor sana. Bir şey söyleyeceğim. Ne burcusun? Hangi? Lan anlattığımın ne alakası var ya burçla?
<laughs>
Ne alakası? Yükselenini söyle.
Yükselen.
Yükseleni penis.
<laughs> Defalarca söyledim size.
Şu an bu. Ya defalarca size açıkladım.
Size defalarca açıkladım benim yükselenim penis diye.
Aynen. Bir bu, bu bir uçta, bir de bir şey anlatıyor.
Evet.
Yani nerelisin sen?
<laughs>
Şöyle, aslen nerelisin? Ya aslen nerelisin ne? Bir şey söyleyeceğim. Hangi burçsun? Bence bunların ikisi aynı insan da. Sadece biri şehir, biri daha böyle hani kırsal falan diyeceğim ama o, o da değil. Ne bileyim, ikisi de aynı torna tesviyeden geçmiş gibi.
Ya işte.
Ya kendi ajandasını dikte ediyor sana aslında. Senin anlattığın hiçbir önemi yok.
Evet.
Sen onun e, kalıbına oturduğunda bir şey ifade ediyorsun.
Ad <chuckles>
Biri için memleket, diğeri için de burç. Ve bunlar birbiriyle şu an kavgalı Türkiye'de. Sanıyor, san, sanıyorlar ki o bunlar ayrı birbirinden.
<laughs> Evet.